Şimdi buradaki Hud suresinde hani bir gemiden bahsediliyor ya, inşa edilen ve hani orada bir peygamber de diyor ki arkadaş diyor, bak göklerden bir azap gelecek. Varsayıyorum ya, göklerden bir azap gelecek, bir su inecek. Yerdeki sular kaynayacak, yukarı çıkacak. Bak boğulacaksınız. Bak kötü olacaksınız. Bak öleceksiniz. Gelin diyor, bak burada bunu diyor habercisi var diyor. Bir haber veriyor. Habercisine diyor hani itaat edin, bir gemi inşa edin. Normalde hani akıl kârı mı baktığın zaman hani hava güneşliyken, Kemal Sunal'ın bir film var. Hava güneşliyken diyor ki yarım saat sonra yağacak. İddiaya giriyorlar hatta orada. Bak küçücük bir film karesinde bile aslında koskocaman bir ayeti kullanıyorlar. Diyor ki yarım saat sonra yağmur yağacak. Diyor ki bu güneşli havada yağmur mu yağar? İşte o insanların bilinciydi orada. Diyor ki yağmur geliyor gökyüzünden. Ne yapıyor? İşte bizim Nuh sağ olsun bir gemi inşa ediyor. Ve o geminin içine her türlü canlıyı koyuyor. Ve o canlıyla beraber bir şekilde kurtuluyor. Niye bir şekilde diyorum? Neden? Bir şekilde kurtuluyor çünkü tek bir şekli var. Allah kurtarıyor. Şimdi burada sorgulayacağımız şey şu değil. Küçücük bir geminin içerisinde bugünkü fizyolojik bedenlerimizin oluşumunu sağlayacak olan canlılar. Neydi o canlılar? Ekosistem diyoruz değil mi? Bu ekosistemin içerisinde küçük bir değişiklik olsa sizi nasıl etkiler? Kas sistemi var yani insanların kendisiyle diğer canlılarla olan kas sistemi. Bu sistemin içerisinde vahşi olan insan. Vahşi olan insan şehirleştiği için vahşileşti. Onun öncesinde korkak insan. Aman aslan beni ısırmasın, aman beni fil tepmesin, aman işte şuradaki böcek beni sokmasın diye sürekli yer değiştiren, mevsimlere bile ayak uyduramayan bir mahlukat yani insan. Günün sonunda bir şey oluyor. Ve olduktan sonra insan yerleşmeye çalışıyor. Ne oluyor? Ne oluyor da insan <laughs> evcilleşmeye başlıyor? Tüketebileceği kaynakların yanına ev kuruyorlar. Yani kısacası arpa bizi evcilleştiriyor. Buğday bizi evcilleştiriyor. Oradaki işte türevsel şey bizi evcilleştiriyor. Biz de diyoruz ki bizim sen onunsun. Ne oluyor tasavvuf aleminde öyle dönüp bakıyorsun. Buğday istemeye gitmiş, arpa istemeye gitmiş. Doğru mu? Bunların çoğu hep böyle arpa, buğday bilmem ne falan. Yani kısacası karnını doyurmak için oraya gitmiş. Onlar demiş ki senin karnın açken de tok, aklını doyur.
Bu lam ne ola ki? Lam dediğimiz şey. Lam ne ki? Kemik değil mi? Şuradaki kemik. Aklı susturamıyorsan eğer, o zaman o başın üstünde durmasına gerek yok. Akıl başın içinde bir yerde, değil mi? Şurada bir yer. Aklın ispatı nasıldır? Akıl neyle ispat edilir? Konuşmayla, üslupla, hareketle, davranışla. Bu aklın işi değil. Bunlar kavramların yeterlilik çapında yapılabiliyor olması. Yani saygı dediğin şey nedir yani? Saygısızlık dediğin şey nedir? Bana bir saygıyı anlatabilir mi? Trafik işaretlerini düşünelim. Kırmızıda geçmek bir cezaya tabi midir? Bir saygıya tabi midir? Cezaya tabidir, değil mi? İşte bizim bu elimize tutmuş olduğumuz, okumuş olduğumuz kitabın da kırmızı ışıkları. Orada geçiş yok. Zaten sen istesen de istemesen de buradan geçiş yapamıyorsun. Ters yön. Kimse yoksa ortamda tık diye yapabiliyorsun. Kitabın içinde bazı şeyler var, onlar da ters yön. İstediğin zaman girebiliyorsun, istediğin zaman çıkabiliyorsun. Ama diyor ki bunlar da diyor şu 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 şunlardan da diyor. Güzel. Ama işin en basit yanı ne biliyor musunuz? İşin en basit yanı şu. Diyor ki yap dediğimi yap, yapma dediğimi yapma. Dışarıdan bir canlı fizyolojinin benim adıma karar almasını isteseydim eğer çok basit bir şey vardı. Giderdi herhangi birinden çok kolay bir şekilde derdi ki kardeş anlat bana dinleyeyim. Giderdi bir fizik hocasından der bana fiziği anlat. Giderdi bir kimya hocasından der bana kimyayı anlat. Bana biyolojiyi anlat. Biz uzmanlık mı istiyoruz kendimize yoksa bir hayat biçimi, yaşam biçimi mi? Ne istiyoruz? Bu kitap bize uzmanlık vermiyor. Bu kitap bize yaşam biçimimizi anlatıyor. 3 sayfasını okuyayım, 4. sayfasını bırakayım, 5. sayfasından sonra tekrar başlarım gibi bir icazetle yaşamıyor bu kitap. Bu kitap yaşıyor bu arada. Biz ölüyoruz. Bu kitap dediğim şey şu kitap. Peygamber Efendimiz'in indiği günden beridir yaşayan bir kitap. Hangisi ölümlü, hangisi ölümsüz? Ölümsüz, ölümlü. İsteğe bağlı hareket ettirmiyor senin kitap. Ben böyle düşünmüştüm. Düşünmeyeceksin. Ben böyle hareket etmiştim. Etmeyeceksin. Çünkü seni senden koruyan şey akıldır. Aklı şeytandan koruyan şey de kitaptır.
Diyor şair. Tabii şair kelamı olduğu için çok böyle inanç göstermeye gerek yok. Erdem gelmiş. Erdem ne haber? Şimdi Hud suresi aslında neyden bahseder? Neyi anlatır kısımlarından sonra biz bence şuna bakalım. Elif, Lam, Ra. Burada kaldığımız yerden devam edelim mi? Evet.
Allah'tan başkasına kulluk yapmayın. Ben onun tarafından gönderilmiş bir uyarıcı ve müjdeciyim. Ve Rabbinizden bağışlanma dileyin. Sonra ona tövbe edin ki belirli bir süreye kadar sizi iyi nimetlerden yararlandırsın. Fazilet sahibine faziletini karşılığını versin. Eğer yüz çevirirseniz ben sizin için büyük bir azabından korkarım. Dönüşünüz yalnızca Allah'adır. Onun gücü her şeye yeter. İyi bilin ki onlar ondan düşmanlıklarını gizlemek için iki büklüm olurlar. Yine iyi bilin ki onlar örtülerine büründükleri zaman neyi gizleyip neyi açığa çıkardıklarını bilir. O göğüslerde olanı en iyi bilendir. Yeryüzünde yaşayan hiçbir canlı yoktur ki rızkı Allah'a ait olmasın. O onun karar kıldığı yeri ve geçici durduğu yeri bilir. Bunların tamamı apaçık bir kitaptadır. Gökleri ve yeri 6 günde yaratan O'dur. Daha önce arşı su üzerindeydi. Sizi yaratması hanginizin iyi şeyler yapacağını sınav yapmak içindir. Eğer gerçeği yalanlayan nankörlere gerçekten siz öldükten sonra diriltileceksiniz desen bu ancak apaçık bir büyüdür diyecekler. Eğer bir ümmet için azabı onlardan belli bir süreye kadar erteleyecek olursak bunu engelleyen şey nedir ki derler. Bilesiniz ki onlara azap geldiği gün artık geri çevrilmez. Alaya aldıkları azap onları kuşatır. Eğer insana tarafımızdan bir rahmet tattırırsak sonra da onu geri alsak ümitsizliğe kapılır ve nankörlük eder. Eğer kendisine dokunan bir zarardan sonra ona bir nimet tattırsak kötülüklerden kurtuldum diye böbürlenir ve şımarmaya başlar. Ancak sabredenler ve salihatı yapanlar hariç. İşte onlar için bağışlanma ve büyük bir ödül vardır. O halde sen ona bir hazine indirmeli veya onunla bir melek gelmeli değil miydi dedikleri için göğsün daralıp sana vahiy olan kısmını tebliğ etmekten vaz mı geçeceksin? Sen ancak bir uyarıcısın. Allah ise her şeye vekildir.
Bitti. Ki ben uyarı yapmaya başlayacağım. Artık bu uyarı kısımlarını dikkate alanlar köşeye, aklının köşesine devam etsin. Coğrafi ve coğrafi koordinatlar gereği normalde 177 derecelik bir eksen eğikliğimiz var idi bundan yaklaşık 2 yıl önce. Arkasından değiştiğini söyledik. Dedi ki bu eksen eğikliği bizim dünyanın Neydi o bedenin ismi, dünyanın bir tane bedeni vardı ya, bizim de var ama. Elektromanyetik bedenin değişmesi nedeniyle bu eksen eğikliğimiz 177'den aşağıya düşmeye başladı. Yani aşağıya düşmeye başladı demesi ne demek şudur. Artık biz dünya olarak güneşe olan pozisyonumuz, aya olan pozisyonumuz bu eksen eğikliği vasıtasıyla yavaş yavaş bozulmaya başladı. Bu bozulmalar nelere yol açar? Anladın mı?
Mən mülkü cahan, cahan mənəm.